Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dükkanda şu gördüğünüz Carl'ın özel skinini alacağız. Bizim 43 taşımız var. O da 39 taş. Hazırsanız alıyorum arkadaşlar. Bismillah. Güzel. Aldım arkadaşlar. Geldi. Arkadaşlar, hatırlarsanız bu Clash of Clans oynadığınız biri vardır aranızda mutlaka. Clash of Clans'tan almışlar bunu. Ona bakıp tasarlamışlar bunu. Tasarlamışlar. Nerede bu? Evet, şunu seçtik. Arkadaşlar, böyle olduğunda da diğer olduğunda da bunda bir şey değişmiyor arkadaşlar. Bu yine de çekici atıyor, yine de kazmaya atıyor. Sadece bu güzel görünsün diye başka bir skin arkadaşlar. Bir de size ayrı bir taktik öğreteceğim arkadaşlar. Bu taktikle efsanevi, ne bileyim, nasıl söyleyeyim size, her şeyi çıkarabilirsiniz. Önce şuraya giriyorsunuz. Ah, yanlış oldu. Neresi diye orası. Heh, önce şuraya giriyorsunuz ayarlara. Ayarlardan dil. Dilden hangisi bir dile koyuyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Şimdi oyuna yeniden gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ayrı bir dildeyiz. Oyuna tekrar girdi. Şimdi bu taktikle siz buradan sandık açarsanız yani ben böyle düşünüyorum. Bu taktik en sık taktik uzmanların kullandığı. Bunu yapabilirsiniz. Yapmanızı uygun görüyorum arkadaşlar. Uzmanlar böyle çıkarıyor efsanevi. Diyorsunuz ya, aa ne güzel efsanevi çıkarmışlar, ne bileyim ne. Hepsi bu taktikle arkadaşlar. Ben de o taktikle güzel bir Rico çıkardım. Rico, ne bileyim, sizin gözünüz karşısında gören Frank. Hepsini bu taktiklerle çıkardım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoda benden bu kadar. Sizlerle şu donuzu aldık. Yeni videomun gelmesini istiyorsanız bu videoya en az 10 like atın arkadaşlar. Görüşürüz. Hepinize iyi bakın.